Taahhüt firmaları gerçekten zorda. Ortada bir sorun olduğu kesin. Bu firmalar işe devam edemezlerse ne tür sorunlarla karşılaşacağımızı bilerek hareket etmek gerekiyor. Enerji Günlüğü'nde merhaba, ben Mehmet Kara. Bugünkü konumuz elektrik müteahhitleri. Peki neden? Elektrik müteahhitlerinin adı son dönemlerde sık sık kamu ihalelerine katılma yasağı kararlarında geçer oldu. Buna dair Enerji Günlüğü haber sitesinde son dönemde çok sık haber yayınlanıyor. Siteyi yakından takip edenlerin de aslında dikkatini çekmiş olabilir bu durum. Peki bu şirketler neden son dönemde ihale yasağı kararlarıyla muhatap oldular? Bunun nedeni aslında Türkiye'nin makroekonomik göstergeleri diyelim. <laughs> Diyeceksiniz ki ne alakası var makroekonomik göstergelerle bu konunun? Şöyle bir alakası var. Sözünü ettiğimiz makroekonomik gösterge aslında bir tane. O da en çok bilineni, en çok takip edilen diyebiliriz. Enflasyon. Nasıl? Şöyle. Şimdi elektrik müteahhitleri ihaleyi, işi, üstlendikleri işin ihalesi yapılırken bir maliyet çıkarıyorlar. Yani biz bu işi şu maliyet, şu kadar fiyata mal ederiz ve üzerine şu kadar kar koyarsak da bu işi hem biz kar ederiz hem işi zamanında tamamlarız diyerek üstleniyorlar. Ama bazen hem iş geç başlayabiliyor ya da iş uzun sürebiliyor. İşte bu aradaki süre uzadıkça maliyet artışları gündeme gelebiliyor. Yani enflasyon. Maliyet artışları gündeme gelince fiyat tutturmakta zorlanıyor bu firmalar. Peki işleri ortadan mı bırakıyorlar? Hayır. İşte ellerini çabuk tutup bir an önce maliyetler artmadan işi tamamlamak aslında ilk tercih ettikleri seçenek. Ancak bu pratikte gerçekleşmeyince, yani istedikleri hızda yapamayınca da bu maliyet artışlarıyla ister istemez e, muhatap oluyorlar. Peki bunu nasıl çözüyorlar? Bu çok yeni bir uygulama değil. Fiyat farkı e, uygulamaları vardır taahhüt sektöründe dönük. Yani kamu e, verdiği işin tamamlanması için eğer maliyetler öngörülenden çok fazla arttıysa bu işi üstlenen firmalara bir e, aralık kapı bırakıyorlar. O da fiyat farkı ödüyor, ödemesi. Fiyat farkı ödemesinin de bir formülü var. Bu da enflasyona bağlı. Yani e, ihaleyi düzenleyen kurum, kuruluş her neyse bu formül dahilinde enflasyona bakarak, enflasyonu gerekçe göstererek, maliyet artışını gerekçe göstererek yani e, taahhüt firmalarına iş devam ederken e, başlangıçtakinden daha yüksek fiyatlar ödemeye başlıyorlar. Ya da fiyat farkı ödüyorlar diyelim özetle. Peki buna rağmen bu firmalar neden ihalelerden yasaklanıyor? Çünkü enflasyon oranı aslında bu firmaların gerçekte karşılaştıkları maliyet artışlarını tam olarak yansıtmıyor.
Yani diyelim ki yüz liralık bir girdi yüz altmış lira oluyor ama devlet resmi enflasyon oranı olan yüzde otuzdan ödüyor. Ya da ne bileyim bin liralık bir girdinin maliyeti üç bin liraya yükselebiliyor zaman zaman. Ama enflasyon oranı yüzde otuz ya da yüzde kırk, yaklaşık yüzde kırk oranda olduğu için diyelim ki oradan verdiniz. Ama sözünü ettiğimiz şey fiyat farkı üç kat gerçekte. Şimdi bu kadar yüksek maliyet farkını bu firmaların karşılaması aslında beklenemez. Bu nedenle de şirketler bazı ihaleleri, yani bitirmesine yakın ihaleleri zor da olsa bitirip, yani zararına da olsa bitirip, hani kar etmeden bitirip ihale yasağıyla karşı karşıya kalmak istemeyebiliyor. Ama bu biraz üst üste tekrar edince, yani birden fazla işte aynı durumla karşılaşmaya başlayınca taahhüt firmaları bazıları ihale yasağı kararıyla karşılaşmayı tercih ediyor. Yani e, ne denir? İşi bitirmektense ihale yasağına razı oluyor. Yoksa çünkü işi bitirmeye kalktığında sermayeden yemeye başlıyor bu sefer. Bu birkaç iş üst üste gerçekleşince de aslında şirketin bir süre sonra kendini sönümlendirmesi, faaliyetten çekilmesi de anlamına gelir. Hatta bunun göstergelerinden bir tanesi de şu, yani şirketlerin bazıları yüzde doksanı tamamlanmış işler nedeniyle alıyorlar bu ihale yasağı kararlarını. yüzde seksen beş, yüzde doksan, yüzde seksen dokuz bu konuda yaptığımız araştırmalarda gördüğümüz birkaç örnek. Yani bu oranlar da gösteriyor ki aslında taahhüt firmaları gerçekten zorda. Hani burada bir şirket olur, iki şirket olur, üç şirket olur ama Türkiye'deki elektrik taahhüt işlerinin tamamına yakınını üstlenen firmaların bu tür durumlarla muhatap olması, ihale yasağıyla muhatap olması demek aslında durumun vehametini göstermesi açısından önemli. Peki bu sorun çözülebilir mi? Elbette çözülebilir. Daha doğrusu çözülmesi gerekir. Çünkü ortada bir sorun olduğu kesin. Yani enflasyona atıyoruz belki suçu ama yani kimdi, kimin suçlu olduğundan çok bunlar, bu firmalar işe devam edemezlerse ne tür sorunlarla karşılaşacağımızı bilerek hareket etmek gerekiyor. Yani elektrik iletim ve dağıtım altyapısında ortaya çıkabilecek bir aksama ileride Türkiye'de elektrifikasyon sisteminin başına dert açabilir. Ee, ürettiğiniz elektriği zamanında istediğiniz kalitede tüketim noktasına ulaştıramayabilirsiniz. Yeni devreye girmesi gereken üretim tesislerini şebekeye bağlayamayabilirsiniz. Yani pek çok sorunla karşılaşmak muhtemel. Bu nedenle bu firmaların aslında bir şekilde bu sorundan kurtarılması gerekiyor. Aslında kurtarılacak olan burada üç beş şirket değil. Kurtarılacak olan Türkiye'nin elektrifikasyon konusundaki hedefleri. Sadece elektrifikasyon deyince iletim altyapısı, dağıtım altyapısını kastetmiyoruz. Az önce de belirttiğim gibi üretim tesislerinin şebekeye bağlanamaması riski de aslında sektörün önünde, ekonomi yönetiminin, enerji yönetiminin önünde ciddi bir risk olarak duruyor. Evet, gördüğünüz gibi çözülemeyecek bir sorundan söz etmiyoruz.
Çözülebilir elbette ama çözülmezse ileride ciddi sorunlara yol açabilecek bir sorundan söz ediyoruz. Bu sorun kısa süre içerisinde çözülmeli. Aksi takdirde bundan e, bütün taraflar zararlı çıkacaktır. Görüşmek dileğiyle. Bu arada e, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaliteli içerikleri izlemeye devam etmek için lütfen beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. İyi günler, iyi çalışmalar.